Merhaba dostlar, Akülü Tamir Bakım sayfama hoş geldiniz. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdi bu Mercedes'imizi ışıklandırma sistemi yaptık. Aküsünü değiştik. Zaten değiştiğimiz akü bozuk akü. Şarj cihazımız bozuk. Şarj cihazlarımız birisini komşusunu aldı. Müzik sistemi çalışmıyordu. Şimdi şöyle bismillah. Şu an ışıklarını da yakalım. Şöyle yaktık. Korna çalışıyor. Şöyle şurada bir düğmemiz var. Kısalım biraz. Şu ışıklandırma şeyimiz şöyle. Şöyle baktığımız zaman güzel bir görüntü yapıyor. Şöyle arabanın altına komple. Siz de böyle bir sistem yaptırmak isterseniz yani renkli olsun maksat. Yani değişiklik. Bu değişik değişik ışıklar da yanabiliyor. Kumandasını bakalım bir. Şöyle bakıyoruz. Değiştirebiliyoruz ama şu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu gibi. Yani siz de böyle bir resim, yani resmi. Siz de böyle bir ışıklandırma isterseniz bana kanalımdan ulaşabilirsiniz. Veya yerim İstanbul Büyükçekmece'de. Yardımcı olurum. Şimdilik hoşça kalın.